Evrenin en karanlık sırlarından birine hoş geldiniz. Işığın bile kaçamadığı, zamanın farklı aktığı gizemli bir yer düşünün. Kara deliklerden bahsediyorum. Einstein'ın görelilik kuramına göre, uzay zamanı büken bu devasa kozmik canavarlar, yıldızların ölümünden doğuyor. Güneşimizden en az üç kat daha büyük yıldızlar, yakıtları tükendiğinde müthiş bir süpernova patlamasıyla çöküyor. Bu çöküş o kadar şiddetli ki, yıldızın tüm kütlesi neredeyse sonsuz yoğunlukta tek bir noktaya sıkışıyor. İşte bu noktaya tekillik diyoruz. Çekim kuvveti öyle güçlü ki, ışık bile kaçamıyor. Peki ya içine düşersek ne olur? Spagettileşme adı verilen ilginç bir süreçle karşılaşırız. Vücudumuz, kara deliğin müthiş çekim gücüyle uzayıp incelerek gerçekten bir spagetti gibi uzar. Bu muhteşem gök cisimlerini keşfetmeye devam ediyoruz. Bilimin ışığında yeni keşiflere birlikte tanık olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.